Evet, burası da paketleme malzemeleri var. Poşetler var. Kutular var. Susamlı çörek çubuk paketi. Bu da ne? Kurabiye kutusu. Burada da şöyle yaptığımız ekmekten bir çörek. Başka tahinli. Bu poşetlere etiketlenen sandviç ekmeği, simit, başka ne var göstereyim size. Poğaça. Gördüğünüz gibi şöyle poğaça. Size şöyle göstermeye çalışıyorum. Hellimli, kaşarlı, peynirli, sosisli, zeytinli, patatesli poğaça. Burada yine simit etiketi. Simitler ve poğaçalar. Bu etiketleri, bu poğaça, poğaçaları kullandığımız etiketli bantlı poşet. Bu da başka bir firmanın kullandığı poğaça. Gördüğünüz gibi. Yani çok pahalı ama Türkiye'deki gibi değil buranın poğaçaları. Şimdi buradan paketleme noktasından çıkıp dışarıya biraz Aleykümselam.
Buranın girişi. Burası Beyarmudu. Yani Rum'la Kuzey Kıbrıs arasındaki sınır köyü. Şimdi şu karşıda görebildiniz mi? Şurada bir inşaat var. İnşaatın şurada dağ var. Şu tarafta dağ var. Şu dağlar, bu binanın sağındaki sondaki dağlar Rumların kısmı. Yani ne kadar yaklaşabiliriz bilmiyorum ama şöyle görebiliyor musunuz? Şu karşıdaki dağlar Rumların olduğu yer. Zaten buradan iki, bir buçuk iki kilometre sonra Rum sınırı geçişi var. Burası Beyarmudu. Kuzey Kıbrıs'taki bir köy. Ve şurada hemen şu sarı ev var. Görebildiniz mi bilmiyorum şurada. Netleşti mi? Netleşti galiba. Şu, tam şurada gördüğünüz ağaçların orada bir ev var. Evin arkası bura gibi bir yer. Ee, arazi var. O arazi İngiliz üssü, İngiliz helikopter havaalanı ve İngilizlerin sahip olduğu ara bölge. O topraklar İngilizlerin. Ne Kıbrıslıların ne Rum Kıbrıslıların, daha doğrusu ne Kıbrıs Türklerine ne de Kıbrıs Rumlarına ait değil. İngilizlere ait, e, aitmiş. Şimdi burası fırın. Burada arka bölge depo olarak kullanılıyor. Burada şeylerde hurma da oluşuyor, e, var Kıbrıs'ta, yani hurma, zeytin, portakal, muz, yani bütün sebze meyve yetişiyor ama su yok. Sıkıntı orada, su yok. Kıbrıs'ta su yok. Su olsa her şey yerleşecek.